Karanlık bir savaş olacak. Çünkü anca durdurabildim. İnşa edemedi bak. Ha ha ha. Ortada kalan hemen şuralarda bir yerlere gir. Ortada kalma. Ben hilebaz değilim bir kere. Öyle hile falan kullanmıyoruz. Yani bu hile sayılmaz. Hızlandırmak hile olmuyor bence. Geldik bile. Birazcık daha. Birazcık daha. Birazcık daha. Lan ne oldu bana? Hayır. Şaka. Şaka. Tamam. Baka girdi zannettim bir yandan. Ulan zıpla bari amına koyayım. Tövbe yarabbi ya. Geldik mi? Oy, patır patır vallahi. Acımadan. Alevli alevli. Baltamı çekerim kardeş. Böyle zıplaya zıplaya vura vura. Lan orospu çocukları bir durun be. Amma saldırıyorsunuz ha. Aç köpekler gibi. Geri çekiliyorlar. Oğlum şu kasma sorunu sadece kalede mi oluyor? Bak. Beni vuraydın piç. Götüme sokaydın şeyi. Arap bile gelmiş. Amına kodumun Desert Warrior'u.
Kızım ne işin var senin? Savaş var burada, sen koşa koşa ölüme mi geldin? Abicim 10.000 kişi var önünde. Hala savunmaya çalışıyorsun. Kaçsana ya. Vay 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 vay. Demek şövalye kadar taşaklısınız ha? O taşaklarınızı kopartırım vallahi bak. Oy ok yağmuru diyorsun ha? Cirit yağmuru bu, ok yağmuru değil. Oğlum bizim askerler eriyor. Hayda, ne oluyor lan? Siki tuttuk. Kaç. Kaç, beceremedik, kaç. Kaçın oğlum, kaçın. Ben kaçtım vallahi, siz orada yiyin birbirinizi. Oğlum bizim askerler ölüyor. Ölmeyin lan. Kaçmayın oğlum, nereye? Lan kaçmayın. Oğlum alırız alırız. Vay orospu çocukları, bir de arkamızdan kovalıyorlar. Amına tövbe estağfurullah, çok kötü küfür etmek istemiyorum. Oğlum bakın, alabiliriz. Becerebiliriz. Önüme geçmeyin ama böyle, böyle olmaz. Nasıl alacağım önüme geçince? Bunlar ne biçim atıyor ciriti böyle ya? Oğlum siz ne biçim askersiniz böyle lan? Ölüyoruz. Bizim askerlerin yarısı nerede? Aşağıda. Bir de o tarafta var ha. Buradakiler eridi. Ben buraya girmem. Eridiler oradakiler. Kaç. Oraya nasıl gireyim oğlum? Ben buradan tin tin vurun bunları valla. Beni de oradan vuruyorlar tabi. Ben de sizi vuracağım lan. Bana ne oğlum? Beni vuranı vururum. Bizim geri zekalıya bak. Tek başına gitti, daldı arasına. Salak ya, Allah Allah. Tek başına ne bok arıyorsun orada sen ya? Bak bu piçe bak piçe. Oğlum hayırdır lan sen? Gel lan buraya. Tek başına bana kafa mı tutuyorsun sen? Piç. Arkadaşın da mı var orada ha? Bizim mancılık olmasa var ya bok yediydik ha. Mancılık vallahi patır patır öldürüyor. Bir kere de 15 kişi gidiyor. Piç nereye gidiyorsun? Nereye? Gidemezsiniz lan. Burada da kapalı burası. Bak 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 bak. Gel oğlum. Aç ağzını. Aç, mama geliyor. Kafaya vurdum, hiçbir şey olmadı lan. Kaçıyor. Kaçma lan. Nereye kaçıyorsun piç? Vururum götünden.
Vay vay vay, daha geliyorsunuz ha. Amınıza koyacağım hepinizin. Sikin hepsini, sikin. Öldürün. Biçin. Katledin. Acımayın hiç. Vur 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 vur. Hepsine vur. Vurma kafama. Amına koduğum. Oğlum bizim askerlere ne oluyor böyle ya? Ölüyoruz. Ölüyoruz, ölüyoruz. Kaçmayın. Hayır, kaçmak yok. Dur dur, kaçanlar var. Dur bir dakika. Nereye lan? Nereye kaçıyorsunuz oğlum siz? Nereye? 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 Kaçmak yok. Yok kaçmak. Lan bunlar kim? Lan ne zaman geldiniz siz? Bak vurdular bir de kaçıyorlar ha. Nereye lan? Nereye lan? Nereye? Nereye? İndir kalkanı, indir indir. O kalkanı indir. Böyle kafanı kopartırım senin. Eşek oğlu eşekler size. Saklanıyoruz mu lan? O ne lan? Ne çıkardın cebinden öyle? Oğlum senin şeyin ne biçim böyle ya? Adam satır satır çıkardı 5 metre. Upuzun bir şey böyle kapkalın. Lan tokmakla vuruyor bana ya. Rezil herifler ya. Kılıç mali bulaydınız. Kılıcınız da mı yok be? Öyle kaçarsınız işte. Böyle kaçarken birkaç tanesini de öldürem de. Bir şey yarasın bu oklarda. Bana mısın demiyor lan. Girdi bir yerlerine, düştü yere. Götüne sokarım oku öyle. Öyle kafaya. Boynuna soktum. Nereye lan? Ben buradayım, burada. Kraliz burada. Nereye, nereye? Okum da bitti. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Hayır, kaçamayacaksınız. Keseceğim hepinizi.
Piç. Bir kişi kalmış. Nerede o? Hadi öldürüverin de bitsin be. Beceri verin hadi. Ölmedim hala. Nerede o piç? Nerede o piç? Burada mı? Nereye gitti? Neredesin? Lan nereye geldim oğlum? Burası değil. Neredesin lan? Kesin bir yere sıkıştı bu piç ya. Nereye sıkıştı acaba? Ay çok hızlı gitmeyelim bari be. Burada bir yerdedir kesin. Buradan bakalım hatta nerede olduğuna. Yok. O piç nereye gitti ya? Ana buradan atlanmıyor lan. Call Rider mı var orada? Collider ya da. Ne boksa işte. Nerede o ya? Oğlum bakınmayın öyle etrafa. Bulun onu, bulun. Bulun onu, bulun. Ne bekliyorsunuz ya? Var savaş. Gidin sikin onu. Allah Allah. Öldürdün mü? Lan nasıl öldün sen? Bir dakika ne? Aşağıda mıymış o adam? Nasıl ya? Ne iş var onun aşağıda? Kale bizim mi ya? Kaleyi biz mi savunuyoruz? O savunmuyor mu kaleyi? Ne iş var dışarıda? Kaçmış mı? Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Oğlum siz geri zekalı mısınız? Buradan düşerek mi ölüyorsunuz oğlum? O kadar savaştınız, hiç kimse ölmedi. Buradan düşerek mi ölüyorsunuz? Gerçekten mi? Aferin size. Vay orospu çocuğu piçe bak. Bir dakika bekleyin. Ok bulup geliyorum. Buldum onun nerede olduğunu. Çık çık. Ne işin var senin? Çıksana oğlum. Lan ne iniyorsun aşağı o zaman? Ay orospu çocuğu be. Senin yüzünden çıkamadım ya.
Ver oku bana. Ay tekme attım dur. Bir de yanlışlıkla ölüyormuşum. Ne gülerim var ya. Yanlışlıkla böyle shift'e basıyorum. Koşacak diye. Koşmuyor sonra üzülüyorum. Nerede götün? Götün deliği nerede? Nerede? Piçe bak ya. Bug'a girmiş orada. Hiç de söylemiyor. Öyle bir çişim geldi ki böyle şarıl şarıl işerim şu an. Şarıl şarıl yani. Şelale gibi. 50 kişiler. 50 kişi kaleye kaçmış. 50 tane adam. Koşa koşa kaçmışlar ha. Vay orospu çocukları ya. Ne bileyim hep 30 olurdu, 40 olurdu, 20 olurdu. 50 tane adam kaçmış ya. Koskoca 50 tane adam kaçmış. Götüne vura vura kaçmış. Sikiverin, ben hiç uğraşmayacağım. Bekleyeceğim burada. Dur nerede? Okum yenilenmiş mi? Dur şunları vuruverem bari. Hayırdır lan? Sen geç kalıyorsun ha hep. İşe geç kaldı pezevenk. Oh bağırsaklarını söktüler valla. Hadi öldürüverin, bitiriverin. Oldu mu? Tamam. Simir. Sikimi kemir. Piç.
I give up.
Olek.
Call back. Enough. I am your
Sen kimsin lan? Biz ne zaman arkadaş olduk seninle? Bana borçlusun piç. Sen de bana borçlusun.
Okçumuz çok var değil mi? O zaman okçu yapmayalım. 400 tane okçu var lan. Mübareklere bak. Patır patır. Nasıl öldürüyorlar ama işte bu savaşta biraz... Kaç kişi öldü lan bizden bu arada? Çok mu kayıp verdik? Bizi öyle bir sikiyorlardı ki ucuz yırttık vallahi. Son anda böyle yani götü veriyorduk. Evet, bu kale kimin olmalı? Tartışalım. Bu ne lan? Bu kim? Kabul edelim. Neymiş o? Ben hiç tutsak almıyorum ki. Başka biri aldı herhalde bizden. Seni bekliyordum ya. Of, 300 kişilik ordu geliyor. Bok yedik. Oğlum senin kaç tane şeyin var? Ya hepsi kaleymiş lan. Al o zaman bir tane de şehrin olsun. Götüne sokarsın. Asker toplayalım. Of, ilaç gibi geldi şu an. İlaç gibi. Tamam, onu 300 kişilik orduyu ben sikerim ya. Boş ver. Ya da onun ayrı bir şeyini çekerim ben.